Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Metin 2'ye başlıyoruz. Hesabımızın adı MetPRO. Metin 2 Pro'dan gelme. Aynı zamanda yanımızda iki tane eski hesabım var. Bay ABS ve Dera Choster. Dera Choster'ı deprem zamanında can sıkıntısından, bunalımdan dolayı kasmıştım. 90 level bedensel, hepsini tanıtacağım size. Biraz çer çöp itemimiz var. Onları da satıp paraya çevirip bir şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım sizi eğlendirebilirim. İyi seyirler. Hadi o zaman başlayalım. Bayağı ABS var. Hiçbir itemimiz yok. Sadece böyle çer çöp itemler var. Gördüğünüz üzere sadece M2'ye kasmışım. Bir aralar heves etmiştim. Kara büyü kasmayı düşünüyordum. Lakin kısmet olmadı. Bazı sebeplerden ötürü bilgisayarımı satmıştım o zaman. Şimdi tekrardan başladım. Bilgisayar topladım. Oyunu da toplayacağım diye. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bir de bedenseli göstereyim size. Nerede bedenselim? Şurada. Aman. Allah kahretsin, kör
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim.
oldum. Hah. Bedenselimizi tanıtalım. Bedenselimi tanıtayım size. Bedensel 90 level bedensel. Çok kısa sürede kasmıştım. Geceleri açık bırakıyordum. Şöyle atımı bile zırhlayamamışım yani. Çok az bir şey itemim var işte. 40 orta zehir. Kılıç bıçak çiftel. Şöyle hızlıca göstereyim. Tabi bunların hepsini satacağız, paraya çevireceğiz. Ticaret yapmaya çalışacağız. İtem okuyacağız, simya basacağız vesaire vesaire. Çok ufak böyle simyalarım da var. Mat, mitsi mat şeklinde. Bunların hepsini bir yola sokacağız bakalım. Bizi neler bekliyor. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. MetPro'nun kasılmasını, gelişmesini hep beraber göreceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Ben itemleri aldım böyle idarelik. Önce hesabı 15 level atacağız. Ondan sonra neler olacak bakalım. Başlayalım hemen bir hızlıca. Tecrübe yüzüğünü de takalım. Kendi emeğimle kastığım tecrübe yüzüğünü. Lan, lan, lan. Gel bakayım. Hesap zihinsel olacak. Hep bedensel kastım şimdiye kadar. Ama artık zihinsel kasacağım. VS atacağım. Simya dizeceğim. Full tertemiz dizerim diye düşünüyorum. Oy. Hadi ben bir kasıp geleyim o zaman. Bir zamanlar şu Jinhe'yi kesene kadar canımız sıkıyordu gümüş bilezik görevinde. Bakalım şimdi nasıl oluyormuş. Gel bakalım buraya.
<laughs> Yine gezemedim ya lan. Açıyor bir de. Şu şekilde iki tane metin buldum. Bakalım neler çıkacak, hemen seri seri keseyim şunları. Dövüşten başlayalım. Hem de kasılırız. Ben full STR veriyorum. Çar.
Zihinsel olacağı için çok bir savunmaya, HP'ye ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Demek isterdim. Like Lost gelmiş lan. Ben de biliyorum bunlar kesemez beni. Buralar çok çabuk göt oluyorum. Hayır. Gel lan buraya. Çakallar. Like Lost gelme bir daha lan. Şurada iki tane metin var, onları keseceğim. Başıma bela olma. Yan hesabı getirtme bana. Keselim bakalım.
Şöyle bir metin daha bulduk. Seri bir şekilde hemen.
Ne yapsak? Mavi çelik atsak. Ne yapsak? BK atsak. Benimki de soru. Seri seri böyle bam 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 bam. Oldum olası hep bedensel oynadım. Bu sefer zihinsel oynayacağım. Yani full zihinsel gideceğim yani. Hiç değiştirmeyeceğim skill'lerimi. Bakalım nasıl olacak lan. Çok çabuk ölüyorum ya. Hiçbir şey atmadı, çok güzel.
Hızlı bir şekilde yaşlı kadına gidiyorum. Skill sıfırlayacağım. M1 olması lazım. Vaktim yok kardeşim. Becerilerimi sıfırla. Hızlı bir şekilde zihinsel alıyorum. Başlıyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde. Zaten sadece 17 tane var. Tamam, çok güzel, nice. Şuraya bırakalım bunu. Şimdi bedenselden simyaları sökeceğiz. Neler olacağını hep beraber görelim. Geldim bedenselin yanına. Şimdi bedensele geçelim. Hızlı bir şekilde hemen sökelim. Ne olacağını hep beraber göreceğiz zaten. Şöyle ejderha kerpeteni aldım. Önce 10x'ten başlayacağım. Umarım çıkar. Çıktı. Çok güzel. Bunların hepsini paraya çevireceğiz. Aa, yandı. Üzücü. Şöyle devam edelim. Başarıyla çıkardık. Çok güzel. Benim için Yakut çok önemli. Yakut'un çıkması lazım. Yapma. Yapma. Hadi sen de çık da güzel olsun. Yapma be.
Üzücü. Üzücü. Şu şekilde Onyx ve Safir tek çıktı. Yakut, elmas, yeşim vesaire hepsi patladı. Zararımız büyük, yapacak bir şey yok. Ekstra itemleri de alacağım şimdi. Onları pazara atacağım. Gelen parayla ticaret döndürmeye, hesap kasmaya başlayacağız. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. İyi seyirler. Simyaları da ekleyelim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle bir 18 ondan koyalım. Nerede bizim safirimiz? Onu da bir 21 ondan koyalım. 21. Sonuçta artı 4 bunlar. Şöyle bir koyduk. Amaç biraz para gelsin, döndürürüz onu. Tamam diyelim. Tamamdır. Pazar kuruldu. Bakacağız neler olacağına. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. MetPRO Pazar. Uğrayabilirsin. Bugünlük bu kadar. Serinin devamı gelecek. Neler yapabileceğimizi hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.